Sonra bu fotoğrafın konumu için haritaya baktım. Google Maps'e baktığımızda burada Tacom Dome'u görebiliyoruz ve biraz kuzeye kaydırırsanız 21. Doğu Caddesi Köprüsü'nü de görebiliyorsunuz. Biraz daha kuzeye kaydırdığımızda ise E şeklindeki binayı, yani Landing Waterfront Apartments'ı göreceksiniz ve binanın zemin fotoğrafıyla karşılaştırıldığında bunun aynı bina olduğunu görebilirsiniz. Yani haritayı görüş hattı yönünde kaydırırsanız burada Tacom Sign Company olan bu binayı bulacaksınız. Çok yüksek ihtimalle fotoğrafın çekildiği yer burası ve bu deney için yeterince kesin sonuçlar verecektir. Dolayısıyla tüm siteyi uzaklaştırırsanız bu kadar alan çoğaltmak ve 3 boyutlu olarak oluşturmak için ihtiyacım olan şeydi. Bu sitenin genel haritasına baktığımızda fotoğrafın konumundan Rainier Dağı'na kadar bazı kaba ölçüler elde edebiliriz. Rainier Dağı'ndan uzaklık yaklaşık